Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Huawei'in geliştirmiş olduğu Nova Y yetmiş modelini inceliyoruz. Bakalım bu telefon bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi yirmi iki buçuk wattlık hızlı şarj adaptörü, şarj kablosu ve kılıfı çıkıyor. Bir cep telefonuna göre baktığımız zaman oldukça yeterli bir kutu içine sahip olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda bazı markalar artık şarj adaptörlerini cihazların kutusundan çıkarmaya başladı. En azından adaptörümüz cihazın kutusunun içerisinde. Kutu içeriğinden sonra gelelim tasarım tarafına. Hemen telefonu elime alacağım ve sizlere anlatmaya başlayacağım. Cihazımızın ekranı altı nokta yetmiş beş inç büyüklüğünde ve bu ekran damla çentikli ekran yapısına sahip. Bu damla çentiğin çerçevesine baktığımız zaman da bir şey dikkatlerimizi çekiyor. Cihazda ekran koruyucu fabrikadan uygulanmış şekilde geliyor. Yani bu ne anlama gelecek? Cihaz satın aldıktan sonra ilk bir şekilde aksesuarlar, yani kılıfa ve ekran koruyucuya para vermenize gerek kalmıyor. Benim önemsediğim, doğru bulduğum detaylardan bir tanesi bu cep telefonunda bu özellikler bizlerin karşısına çıkabildi. Sağ tarafta devam edelim. Burada güç ve ses butonu ile karşılaşıyoruz. Güç butonumuz ek olarak parmak izi okuyucusu işlevine sahip. Oldukça hızlı bir şekilde cihazı açmamızı sağlıyor. Yüz tanıma özelliğimiz de var. O da geniş bir açıya sahip. O da yine hızlı bir şekilde cihazı açmamızı sağlıyor. Sol tarafa geldiğimiz zaman ise sim kart yuvası ile karşılaşıyoruz. Buradan ek olarak cihazın hafızasını da yükseltebileceğiz. Ve gelelim alt tarafa. Alt tarafta üç buçuk metrelik kulaklık portu, hoparlör deliği ve tip C portunu görüyoruz. Tip C üzerinden cihazı yirmi iki buçuk watt olacak şekilde şarj edebileceğiz ki bu cihaz batarya konusunda gerçekten oldukça iddialı. İlerleyen bölümlerde parantez açıyor olacağım. Ve gelelim şimdi arka tarafa. Bu cihazda kullanılan malzeme hem arkada hem de çerçevelerde plastik. Hani bu fiyatlara baktığımız zaman ki bu fiyatlarda beş bin T L seviyesi. Yani plastik malzemeyle karşılaşmamız fazlasıyla normal. Kameraya baktığımız zaman ise bizler burada üçlü bir kamera dizilimiyle karşılaşıyoruz. Kameramız biraz çıkıntılı bir yapıya sahip. Masaya koyduğunuz zaman bakın böyle ufak sallantılar yapabiliyor. Ama kılıfla beraber kullandığınızda bu sallanmanın tamamıyla önüne geçebiliyorsunuz ki zaten kılıf cihazın kutusundan çıkıyor. Peki bize ulaşan cihaz hangi renk? Kristal mavisi rengi. Işığın düşme açılarına göre renkte böyle bir yansımalar oluyor. Cihazı dışarıda kullandığınız zaman oldukça dikkat çekici hale getiriyor ve şık görünmesini sağlıyor. Ben bu tasarım detayını sevdim. Rengi de oldukça şık görünüyor. Ama burada eksi bir noktamız var. Nedir? Bu cihazın arka tarafı parmak izi tutabiliyor. Hani parmağınız böyle ufak yağlıysa, terlemişseniz parmağınızı dokundurduğunuzda artık cihazın arka tarafında parmak izlerinin çıkmaya başladığını görebiliyorsunuz. Tasarımla alakalı son olarak ağırlığa değinmek istiyorum. Cihaz yüz doksan dokuz gramlık bir ağırlığa sahip. Bence oldukça ideal bir ağırlığa sahibiz. Neden? Çünkü bu cihazın içerisinde altı bin miliamper büyüklüğünde bir batarya yer alıyor.
Kutu içeriğini anlattık, tasarımı anlattık. Sıra geldi ekran tarafına. Huawei Nova Y yetmişte altı nokta yetmiş beş inç büyüklüğünde bir ekran yer alıyor. Ekran çözünürlüğümüzde bin altı yüze yedi yüz yirmi, kullanılan panelimiz I P S L C D panel ve ekran tazeleme hızımız da altmış hertz. Zaten bu fiyatlara baktığımız zaman altmış hertz üstünü görmemiz mümkün olmuyor. altmış hertz artık bizim bu fiyatlarda alışkın olduğumuz ekran tazeleme hızlarından bir tanesi oldu. Peki Enes, bu cihazın ekran deneyimi nasıl derseniz, ben ekran deneyimine geçtiğim zaman I P S L C D panele göre oldukça güzel renklerle karşılaştım. Tabi AMOLED kadar canlı renkleri bizlere sunan bir ekran yok ama dediğim gibi I P S L C D'ye göre sonuçlar oldukça iyiydi. Parlaklığı da beğendiğimi söyleyebilirim. YouTube'da sosyal medya uygulamalarında keyifli vakitler geçirebildim. Netflix özelinde de tüketim yaptım. Netflix biliyorsunuz, e, önemli uygulamalardan bir tanesi medya tüketimi açısından. Bu cep telefonuyla beraber de Netflix'i kullanabiliyorsunuz. Netflix'te karşımıza L üç kodeği çıkıyor. Yani ne anlama geliyor bu? S D görüntüler Netflix'e girdiğimiz zaman bizleri karşılayacak. Tam kalitede maalesef içerik üretemiyoruz. Burada bu kodek bu cihazın içerisinde konumlandırılmamış durumda. Belirtmek istediğim bazı kişiler için önemli olabiliyor. Ve bu ekran altı nokta yetmiş beş inç büyüklüğünde ve oldukça büyük bir ekran. Büyük ekranın en büyük avantajlarından bir tanesi nedir? Oyun oynama performansı. Ben oyun oynarken bu cihazla beraber keyif alabildim ki son zamanlarda çok fazla bu otobüs simülatör oyunlarına sardım mobil tarafta. Çok güzel oyunlar geliştirmişler. Hatta bir tanesinin adını açıklamalar kısmına yazarım. Eğer indirmek isterseniz oradan siz de indirebilirsiniz. Oyun oynaması gayet keyifliydi. Ek olarak bu ekrana beraber kitap okumak isterseniz, yani kitap okumak istiyorsanız e-kitap modunu aktifleştirip uzun süre gözünüz rahatsız olmadan da kitap okuyabilirsiniz. Değinmek istediğim bir diğer detay da şu: parmak hareketleriyle birlikte ekran görüntüleri alınabiliyor. Huawei cihazlardan aslında alışkın olduğumuz şeylerden bir tanesi. Tıklayarak ekran görüntüsü almak istemiyorsanız parmak hareketleri modunu da kullanabilirsiniz. Evet, cihazın ekranı genel olarak bu şekilde. Bu fiyatlarda bir cep telefonuna göre bence oldukça iyi bir ekran performansına sahibiz. Peki şimdi ne yapalım? İşlemciye değinelim. İşlemci olarak karşımıza Huawei Kirin yedi yüz on işlemcisi çıkıyor. on iki nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemciye de G P U tarafında Mali G elli bir M P dört eşlik ediyor. Şimdi Huawei Kirin yedi yüz on aslında bizlerin adını sık sık duydu. Hatta belki de deneyimlemiş olduğumuz bir işlemci. Neden? Çünkü P Smart iki bin on dokuz, Mate yirmi Lite gibi cihazların içerisinde bu işlemci yer alıyordu ki bu cihazlar Türkiye'de fazlasıyla satmış ve çoğu kullanıcı bu telefonları deneyimleme şansı bulmuştu. Ve ben bu cihazla beraber bazı testleri de yaptım. Bunlar Geekbench ve AnTuTu oldu. Şu an sizler bu skorları ekranda görüyor olacaksınız. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Ve bu işlemci dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Depolama alanı isterseniz microSD kart yardımıyla yükseltebilirsiniz. Şimdi oyun deneyimine geçmeden önce sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. İlk olarak bir sentetik testim var, ondan bahsedeceğim. Sentetik testin bütün akıllı ürünleri uyguluyorum ki performans çizgisini aslında tam olarak bizlere gösterebilsin diye. Bu cihazda da bu testi uyguladım. on beş dakika boyunca cihazın işlemcisine bir yük bindirdim. Bu yük binme sonucunda da neyi görüyoruz biliyor musunuz? Isınmaya bağlı performans düşüşü var mı? Bu cihazın işlemcisi on beş dakikalık stres testi boyunca Performansının yüzde yetmiş yedisini koruyabildi. Testi zaten ekranda görüyor olacaksınız. Artık onuncu dakikadan sonra yavaş yavaş böyle çizginin aşağı doğru indiğini görebiliyorsunuz. Bu testten aslında bu çıkarım yapılabiliyor. Peki Enes, sentetik testler dışında genel kullanım açısından, deneyim açısından bu cihaz bizlere neler sunacak? Ben genel kullanım yaptığımda sosyal medya uygulamalarını kullandım. Netflix'e girdim, Spotify'a girdim, Twitter'a girdim. Burada karşılaştığım deneyim şuydu. Genel olarak akıcı bir deneyimle karşılaşıyoruz. Ama çok nadir de olsa bazı durumlardaki uygulamalar arası geçişlerde ağırlaşmanın olduğunu görebildim. Bunu vurgulamak istiyorum. Tabii ilk olarak bu ürünle beraber oyunda oynadım. Burada herkesin kullanmış olduğu olan oyun P U B G Mobile testim. Çünkü herkes genelde cep telefonuyla beraber P U B G Mobile'i kullanıyor. Biz de burada P U B G ayarları H D ve yüksek olacak şekilde ayarlama yaptık. En yüksek bu seviyeye ulaşabiliyorsunuz. Bu ayarlamalarla birlikte oyun oynadığınızda F P S düşüklüğü hissedilebiliyor. Rahat oynayabilmek için, akıcı oynayabilmek için grafikler akıcı, kare hızı yüksek olacak şekilde oynamakta mantık var. Bu şekilde oynadığınız zaman uzun süre rahat rahat akıcı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. P U B G Mobile performansı bu ayarlarla daha başarılı. İşlemciden sonra sıra geldi kamera tarafına. Hemen arka tarafla başlayalım. Cihazımızın arka ana kamerası kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kameraya da beş megapiksel çözünürlüğünde yüz yirmi derecelik bir geniş açı kamerası eşlik ediyor. Diğer kameramız da iki megapiksel çözünürlüğünde derinlik kameramız. Ön tarafa geldiğimiz zaman ise bizler burada sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayla karşılaşıyoruz. Bu kamerayla beraber portre fotoğraflarda çekilebiliyor. Peki Enes, bu cihaz video performans konusunda neler sunuyor bizlere? Ön kamerayla beraber bin seksen p otuz F P S videolar kayıt altına alınabilirken arka kamerayla beraber de bin seksen p altmış F P S videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Önemli noktalardan bir tanesi şu: bu fiyat bandında kırk sekiz megapiksel çözünürlüğü bizlere sunabiliyor olması. Tabii otomatik modda kullanım yaptığınız zaman kırk sekiz megapikseli kullanamıyorsunuz. Gidip yüksek çözünürlük modunu seçmeniz, daha sonrasında da fotoğrafı çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde kırk sekiz megapikseli kullanabilirsiniz. Kamera özellikleri bu şekilde. Cihazla beraber bol bol fotoğraf çektim. Dışarı çıktım, gece kullandım, gece fotoğraflar çektim. Şimdi isterseniz bizlerin çekmiş olduğu fotoğraf ve video örneklerine beraber bakalım.
Evet, çekmiş olduğumuz fotoğraf videoları gördüğünüz, sıra geldi hoparlör tarafına. Cihazın içerisinde mono bir hoparlör yer alıyor. Bu hoparlörün ses performansı ideal durumlarda diyebiliriz. Ses yüksekliğini başarılı buldum. Ancak tizleri daha yoğun bir şekilde hissediyoruz. Baslar biraz daha tizlerin arkasında kalıyor. Sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Şimdi hoparlör testimize yakından bakalım. Hoparlör testinden sonra sıra geldi. Bence bu cihazı en fazla ön plana çıkartacak detaylardan bir tanesi olan bataryaya yakından bakmaya. Cihazın içerisinde altı bin miliamper büyüklüğünde bir batarya alıyor. Bu batarya yirmi iki buçuk wattlık bir hızlı şarjı destekliyor ki hızlı şarj adaptörümüz cihazın kutusundan çıkıyor. Kablosuyla birlikte ürünü şarj edebiliyorsunuz. Şarj performansıyla alakalı bazı testler yaptım. P C Mark batarya testini burada kullandım. yüzde elli parlaklıkla beraber başlatmış olduğum bu testi yirmi saat yirmi dört dakikalık bir ekran süresi alabildim ki bu süre oldukça iyi bir süre. Diyeceksiniz ki neden en yüksek parlaklıkta bu testi yapmadın? Şimdi baktığımız zaman genelde kullanıcılar en yüksek parlaklıkta cep telefonlarını kullanmıyor. Ortalama seviyemiz yüzde elli seviyeleri. Ondan dolayı bu testi bu şekilde gerçekleştirdim. Ve bu cihazda batarya konusunda öne çıkıyor dedim ya. En önemli detaylardan biri şu oldu. yüzde beş şarjla beraber düşük güç modunda on iki saate kadar kullanımı bizlere sunabiliyor ki bununla alakalı ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ve bir diğer güzel özelliğimiz de şu, bu cihazı powerbank gibi kullanabiliyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Bu cihazla beraber tel şarj özelliğini kullanabiliyoruz. Çift tarafı tip C olan şarj kablosu ile birlikte farklı bir cihazı şarj edebilirsiniz. Bunun için ayarlardan bu özelliği aktif etmeniz gerekiyor. Yani cep telefonunuzu bir powerbank gibi kullanabiliyorsunuz. Evet, cihazın genel olarak tasarım, ekran, işlemci, kamera detaylarına beraber değinmiş olduk. Batarya hakkında da zaten az önce konuşmuştuk. Şimdi geldik bence en önemli kısımlardan bir tanesine, yani yazılım tarafına. Huawei Nova Y yetmiş bize yazılım tarafına ne sunuyor? Bu önemli. İçerisinde M I U I on iki bulunuyor. Google Play Store desteğimiz yok. App Gallery üzerinden uygulamalarımızı indirebiliyoruz. Hatta indirebildiğiniz bazı uygulamaları G-Space uygulaması üzerinden de indirebilirsiniz. Rahat bir şekilde burada kurulum yapabiliyorsunuz ki App Gallery üzerinden G-Space Premium olacak şekilde kullanıcılara verilebiliyor. Netflix, Spotify, Instagram gibi uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Buna Google'ın kendi uygulamaları, fotoğraflar, Maps, Drive, YouTube gibi uygulamalar da dahil. G-Space burada işte önemli olduğunu bizlere gösterebiliyor.
Ancak YouTube konusunda Vanced seçeneğimiz de bulunuyor. App Gallery üzerinde yer alan Y T uygulamasını indirdikten sonra bu uygulama YouTube, Vanced ve müziği telefonunuza kurmanızı sağlıyor. G-Space'i kullanmaya gerek kalmadan da YouTube'a girebiliyorsunuz ki G-Space'e göre baktığımızda YouTube bence Vanced tarafından daha başarılı çalışıyor. Huawei'nin kendi uygulamaları Petal haritalar ve Petal aramalarda bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Petal aramalarda öne çıkan haberleri, yakınlardaki mekanları ve saat planları konusunda bizlere öneriler sunabiliyor ki güzel detaylar olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada şöyle bir durum da var şimdi. E, App Gallery uygulaması üzerine aslında zaten fazlasıyla uygulama seçeneği bulunuyor. Oradan uygulamaları indirebiliyorsunuz. Ki arama yaptığınız zaman da Petal aramalar sizlere A P K olacak şekilde dosyaları direkt gösterebiliyor. Ama illa ben hani direkt Play Store üzerinden indirmek istiyorum diyorsanız burada G-Space'i kullanabilirsiniz ki oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir stabilizasyon problemi söz konusu değil. Evet, cihazın genel olarak özellikleri bu şekilde. Şimdi gelelim fiyat tarafına. Bu cihaz dört bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla şu an için satın alınabiliyor. Benim video çekim tarihi beş Ağustos Cuma, altını çizmek istiyorum. beş bin T L bence alınabilecek cep telefonlardan bir tanesi olmuş. Huawei Nova Y yetmiş modeli özellikle bataryasıyla beraber bence çok fazla ön plana çıkabilen bir cep telefonu olmuş. Sizler neler düşünüyorsunuz Huawei Nova Y yetmiş hakkında? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir detaylı inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.